Zaten aslında e, bütün romanlarımda her ne kadar böyle daha ziyade aşk romanı diye lanse ediliyorsa ya da ya da okurlarım daha ziyade o işte aşk kadını, aşkı en iyi yazan kadın gibi okuyorlarsa da romanlarımı, aslında her birinde gerçekten e, toplumsal ya da bireysel yaralar e, anlatılır.
Var.
Yani aşk ama benim olmazsa olmazım olduğundan muhakkak içine bir aşk girer ve e, geride kalan esas kitabın konusu olan acı ve hüzünlü tarafı da yumuşatarak sürüklememe yardımcı olur okur içinde.
Evet.
Yoksa acıyı sadece kendisini vererek anlattığınız, hele benim gibi üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz yirmi beş sayfa kitap yazdığınız zaman çok yorucu ve ok- okuyucu da zaten bu sıkıntılı hayatta sadece sıkıntı yükleyerek bitirdiğiniz bir roman oluyor.